Yalnız kalma, iyilerle tanış sen. Bırakma kendini, dayan arkadaş. Bin bilsen de bir bilene danış sen. Bırakma kendini, dayan arkadaş. Sanma ki uzaktır dostların sana. Hepsinin kalbi de kalbinden yana. Ne yalandır ne dolan, inan sen buna. Bırakma kendini, dayan arkadaş. Gördüğün her dağı yüksek sanırsın. Varırsın yanına, onu tanırsın. Korkarsan engelden yolda kalırsın. Bırakma kendini, dayan arkadaş. Sevgiyi bilenler dosttan mı kaçar? 40 güzel içinde yarini seçer. Seven yardan geçmez, serinden geçer. Bırakma kendini, dayan arkadaş. Yalnızlık ne sana ne bana yar. Yalnız insan kalbi kötülük kurar. Sevgi nedir bilmez, muhabbet arar. Bırakma kendini, dayan arkadaş. Latif der bu sözü ölene kadar, yâri yaranı bulana kadar, güller ilkbaharda solana kadar. Bırakma kendini, bırakma kendini. Dayan arkadaş, dayan.